Herkese yeniden merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf konusu olan çarpanlar ve katlar konusunda çarpanlara ayırma ve tam kare ifadeleri işleyeceğiz. Daha önce bu formülleri, tam kare ifadeleri öğrenmiştik. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Uygulamalı olarak e, işlemlerimizde gerçekleştireceğiz. A artı B'nin karesi A kare artı iki A B artı B kare ve A eksi B'nin karesi A kare eksi iki A B artı B kare şeklinde yazılır arkadaşlar. Aşağıda örneklerim var. X kare artı on x artı yirmi beş. Ben bunu ne yapıyorum? Tam kare ifade olarak yazmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi birincinin karesi, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde işlemimizi yapacağız. Bakıyorum burada iki çarpı x, x'leri ayırıyorum. Bunu x, buradan bir tane x gelecek. beş, yirmi beş de beşin karesi olduğu için buradan bir tane beş gelecek. iki çarpı x çarpı beş eşittir ne diyoruz? on x diyoruz. Verdi mi bana ortadakini? Verdi. O zaman ne diyoruz? Bu x artı beşin karesidir diyoruz. Sonra dört x kareye geldim. Bunu ayırıyorum. Parçalara ayırıyorum. Yani iki x çarpı iki x olacak dört x kare değil mi? Burası da beş, beşe beş olarak gelecek. iki x artı beşin karesi. beş çarpı iki çarpı iki. yirmiyi verdim. Yani ortadaki sayımı veriyorsa iki x artı beşin karesini direkt alabilirim. Sonra buraya geldim. Yine çarpanlarını ayırıyorum. X, x diye. kırk dokuz nedir? yedinin karesidir. yedi çarpı iki çarpı x dediğimde on dört x, yani bana ortadaki sayıyı verdiğinde ne yapıyoruz? X eksi yedinin karesi x eksi yedi çarpı x eksi yedi şeklinde yazabiliriz. dokuz x kare üç x üç x şeklinde ayırıyoruz. iki çarpı üç x çarpı iki eşittir on iki x şeklinde olacaktır. <clears throat> Ne yapıyoruz burada? Parantezimin içerisinde çarpım durumundaki sayım parantezimin içerisine dağıt, dağıtarak işlemimi başlıyorum. Dağıtıyorum. Burası ne oldu? üç x artı dokuz x kare artı üç x artı bir. Toparladığımızda dokuz x kare artı altı x artı bir oldu. dokuz x kareyi ne olarak ayırabilirim ben? üç x, üç x şeklinde ayırırım. birin karesi de nedir arkadaşlar? birin karesi yine bir olduğu için bunu da bir, bir şeklinde yazabilirim. Birinci çarpı yani üç çarpı bir çarpı iki dediğimde de altı x'i verecek mi bana? Verecek. O zaman bu nedir? üç x artı birin karesidir. Değil mi? üç x artı birin karesidir. Bana neyi soruyor? A artı B. A üç, A eşittir üç olacak. B eşittir de bir olacak. üç artı birden de cevabım dört olacak arkadaşlar. Yukarıda verilen üç kareden oluşan şeklin çevresini bulunuz demiş. Bana alanları verilmiş ve benden çevresini istiyor. Burası nedir? Burası x, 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 x tam kare olduğu için. Peki bu nedir? X kare. Yani bu nedir? X artı birin karesidir değil mi arkadaşlar? X artı birin karesi olduğu için bir tane uzunluğu ne olacak? X artı bir olacak. Bu da nedir? X eksi birin karesidir ve bir kenar uzunluğu ne olacak? X eksi bir olacak. Çevresini soruyor. üç kareden oluşan şeklin çevresini sormuş bana. Hemen çevresini hesapladığımızda birincisinden ne gelecek çevre? Birincisinden dört x gelecek. Artı ikincisinden dört çarpı x artı bir gelecek. Artı dedim. Diğerinden de dört çarpı, burası çarpı dört çarpı x eksi bir gelecek. Burası dört x oldu. Artı dört x artı dört artı dört x eksi dört oldu. Artı dört eksi dört birbirini götürdü. Topladığımda karenin çevresi on iki x oldu arkadaşlar. İşleminin sonucunu özdeşlik kullanarak bulunuz demiş. Şimdi özdeşlik kullanarak bulunuz dediğine göre birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi olacak bu. Yani bu ne demek? Şuraya baktığımda bu a eksi b'nin a eksi b'nin karesi demek değil mi arkadaşlar? Şimdi bakıyorum. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı verilmiş. Yani bu nedir? Eşittir diyorum. yüz on yedi eksi yüz on ikinin nedir arkadaşlar? Karesidir. Özdeşlik kullanarak ne yaptık? İşlemimizin sonucunu bulmuş olduk. Cevapladığımızda da bunu bu şekilde aldığımızda yüz on yediden yüz on ikiyi çıkarttım. Kaç kaldı? beş kaldı. beşin karesi olacak. beşin karesi olacak. beşin karesi de yirmi beş olacak. Yani cevabımız yirmi beş oldu. Şimdi hem yüz on yedinin karesini hem yüz on ikinin karesini alıp e, tekrar bu karelerini alıp toplamak, işte bu işlemleri yapmak çok vakit kaybı olacağından biz ne yapıyoruz? Özdeşlik kullanıyoruz. Tam kare ifadelerden iki kare farkını aldık ve ne yaptık? Bu şekilde cevabımızı direkt bulmuş olduk.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.